Babam ne zaman gelecek?
İşte geliyor.
Baba! Baba.
Allah'ım yardım et. Yalvarırım sana ya Rabbim, yardım et. Dayan nefesim, dayan. Dayan, oğlumuzu getireceğim sana, dayan. Yapma bunu bize, yapma. Söz veriyorum getireceğim, söz.
Hocam, hocam nabız düşüyor.
Nefesim yapma. Yapma nefesim, dayan. Dayan sevdim.
Nereye bu çocuk ya? Alo.
Abi.
Kardeşim arayırık ha. Arayırık bulacağız ya, bulacağız.
Vedat İt'in işi mi bu?
Yok hayır. Onun değildir ha.
Salmazlar onu ya içeriden. Ya bu çocuk nefesi anasını hissetti herhalde ondan. Artık bilmiyorum çıkmış gitmiş ha evden. Bulacağız. Bulacağız arayırık. Tahir. Onun değildir o. Sen sakin ol kardeşim.
Benim güzel torunum. Oh benim güzel torunum. Babaanne gel.
Anne.
Söyle kuzum.
Yiğit nerede?
Sen dişlerini fırçaladın mı? Hem bak saat kaç oldu? Haydi bakalım yatağa. Akşama yatmak bilmiyorsun, sabaha kalkmak bilmiyorsun. Haydi bakalım herkese iyi geceler de yatağa haydi.
Benim uykum yok ki.
E oturursan gelmez balım. Haydi kızım haydi diyelim bak.
İyi geceler.
Ah, Allah rahatlık versin benim güzel torunum. Canımın içi.
İyi geceler babaanne.
İyi geceler güzel kızım, iyi geceler.
Dişlerini fırçala.
Tamam anne.
Hiçbir haber yok mu?
Yok. Hiçbir haber yok. Allah'ım gecenin kör karanlığında Elgada Sebi. Kim bilir nerededir, ne haldedir şimdi.
Mustafa'ya, Murat'a telefon etsek belki bir haberleri vardır.
E, aradım az evvel. Araylar işte. Bir şey olsa haber verirlerdi.
Berrak dışarıdaydı. Nereye gitti o kız?
E, gitti işte Saniye Hanım. O nerede, bu nereye gitti? Ne bileyim ben. Yeter da.
La havle.
Asiye kızım, yakışmayız sana.
Anne.
Geldim kuzum, geldim. Al. Bir lema su iç. Tansiyonu dengelenir.
İyice derlendi hamilelikte.
Nerede?
Yok abi izimiz hiçbir şey yok.
Yok değil mi sen? Ya Rabbi. Deli Rıza'm sen bize yardım et yüce Rabbim. Nerede? Geldi mi? Evet. Yok. Yok Deli Rıza'm. Eve giriyorum. Evde duramıyorum. Dışarı çıkıyorum. Uşağı arayacağım. Nereye bakacağımı bilmiyorum. Öyle eblek eblek dolanıyorum.
Sağ salim bulacağız oğlum. Allah'ın izniyle bulacağız.
İnşallah. İnşallah babam inşallah. Bakamadık ha. Bacak kadar uşağa bakamadık ha.